Evet, şimdi iki renkli Selanik şallarımızda sağa kes, dola nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördüm arkadaşlar. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, düz ör. Boşal, boşal, dola, sağa kes. Sağa kesmek için öndeki iki ilmeğimi alıyorum ve kesiyorum. Sol şişime alıp buradaki ilmeği de üzerinden düşürüyorum. Şimdi burada dolama işlemi yapacağım. Bir önceki sırada ben yapmıştım çalışmamda. Size yeniden açılımını da göstereceğim. Şimdi bir ilmek doluyorum. Ve buradaki ilmeğimi boş olarak alıyorum. Bu ilmeğimi düz öreceğim. Bir kere doladım, boşaldım, ipim yukarıda, düz öreceğim. Düz ördüm. Burada dolama işlemini yapmış oldum. İpim yukarıda, boşaldım. Normal Selanik'imi örmeye devam ediyorum. Boşal, dola, düz ör. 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 Pardon, buradan yeniden dolama nasıl açılır onu göstereceğim. Boşaldım, doladım. Şuradaki ilmeğimi sağa keseceğim. Boşal, dola. Öndeki iki ilmeği dolalı ilmekle tekli ilmeği kesiyorum ve şu ilmeğimi onun üzerinden düşüreceğim. Şimdi burada dolama yapmam gerekiyor sağa kestiğim için. Şuradaki ilmeğimi düşürüp bunu üzerinden aşırıyorum. Doluyorum bir kere. Doladıktan sonra ipim yukarıda, boşalıyorum, düz örüyorum. Düz ör. Boşal, düz ör. Evet. Şimdi geliyoruz koyu renkli ipimizin olduğu yere.
Ve tekrar kısmımız. Normalde tekrar kısmımızda hiçbir işlem yapmıyorduk. Ama dola kes olayında her sırada bir işlemimiz var. Boşal, ters ör. Dolalı ilmeğimizi ters örüyoruz. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Şimdi kestiğimiz ve doladığımız noktaya geldik arkadaşlar. Hemen burada ne yapıyoruz? İpimi aşağı geçiriyorum. Buradaki ilmeğimi sağ şişe örmeden alıyorum. İpimi yukarıya geçirdim. Burada dolamıştık çift dolama gibi. Hemen sağ dolamalarda şu tamamını bırakmıyoruz. Şunu şöyle tutuyoruz. Burayı tutuyoruz. Bunu sağ şişime alıyorum. Ve doluyorum. Ters örüyorum. Anlaşılmıştır. Boşal, dola, ters ör. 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 Şimdi burada boşal, dola, ters ör dedikten sonra şu kesmiş olduğum ilmeğimi sağ şişime alacağım. İpimi aşağıya aldım. Sağ şişime aldım. İpimi yukarıya aldım. İpimi yukarı aldıktan sonra şu ilmeğimi sağ şişe, tamamını bırakmıyorum bakın. Sağ şişime alıp şuradan bir kere doluyorum. Bakın. Ve şu iki dolalı ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dola, ters ör ve örmeden al. Bu şekilde burayı tamamlamış olduk arkadaşlar. Tekrar kısmının ikinci sırasına geldik. Tekrar kısmımızın ters olarak ördüm. Boşaldım, doladım, ters ördüm. Şimdi geldim buraya, doladığım kısma. Boşaldım, doladım. Bakın içinden geçerek bir ters örüyorum. Ve artık bırakıyorum burayı. Bıraktıktan sonra buradaki şu tekli olan ilmeğimi normal örer gibi ters örüyorum, hiçbir şey yapmadan.
Evet, bu sırayı bu şekilde yapmış olduk. Normal devam ediyorum artık. Dola, ters ör, bir dahaki dola kes kısmına kadar normal Selanik'imizi örüyoruz. Boşal, dola, ters ör, boşal, dola, ters ör, boşal, dola, ters ör, boşal, dola, ters ör, boşal, dola, ters ör ve yine geldim buraya. Boşal, dola, içinden girerek ters ör ve bırak. Buradaki tekli olan ilmeğimizi hiçbir işlem yapmadan normal ters örüyorum. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör deyip sırayı bitirdim. Gene geldim tekrar kısmımızın son 3. sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, düz ördüm. Boşal, dola, düz ör. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Şu kısma geldim. Bunu ne yapıyoruz şimdi? İpimi yukarıda. Şuradaki tekli ilmeğimi sağ şişe örmeden aldım. İpimi aşağı geçirdim. Ve içinden geçerek bir ilmek düz alıyorum. Aldım. İpimi yukarıya çıkarttım. Buradaki tekli ilmeğimi sağ şişime alıp ipimi aşağıya aldım ve düz ördüm. Dolalı ilmekle beraber düz ördüm. Boşal, dola, düz ör. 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 Boşal, dola, pardon. Bu dola kısmına geldim. İpim yukarıda, örmeden sağ şişimi aldım. İpimi aşağı geçirdim. Hemen içinden girip bir ilmek düz ördüm. İpimi yukarı aldım. Buradaki bu tekli olan ilmeği de örmeden sağ şişimi aldım. İpimi aşağı aldım. Ve dolalı ilmeğimi düz olarak örüp Selanik'ime devam ediyorum. Dola boş, dola düz ör ve boşal, İşlem sırasına gel. Burası bizim işlem sıramız. Tekrar bölümümüzde yapmamız gerekenler ayrı, işlem sıramızda dola ve kes yapıyoruz. Şimdi gene düz ördüm. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, boşal, dola. Sağa keseceğim arkadaşlar. Öndeki iki ilmeğimi kesiyorum. Kestim. Soldaki ilmeğimi de üzerinden düşürdüm. Ve ipimi yukarı aldım. Bir kere doladım. İpim yukarıda. Boşal ve düz ör. Boşal, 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 düz ör. Boşal. Gene geldim. Pardon, burada kesme yapacaktık. Sağ kesme. <clears throat> Boşaldım. Keseceğim. Öndeki iki ilmeğimi alıp kesiyorum. Sol şişime geçirip bu ilmeğimi de üzerinden düşürüyorum. Ve bir kere doluyorum. Doladım. Boşaldım. İpim yukarıda gene. Boşaldım. Düz ördüm. Dolama işlemimi yapmış oldum. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, düz ör. Evet. Kes dola işlemimiz burada işlem sıramızda bitti. Koyu renkli ipimizin olduğu yere geldik. Yani burası bizim tekrar normal Selanik örgülerimizde yaptığımız tekrar kısmımız. Bir fark var. Buradaki tekrar kısmımızın her bir sırasında işlem uyguluyoruz. Boşal, ters ör. Boşal, dola, ters ör.
Burada dolama kısmıma geldim. Ne yapıyorum? İpimi aşağı aldım. Şuradaki ilmeğimi sağ şişime örmeden aldım. Burada koyu renkli ipimle gene dolama yapacağım. Ne yapacağım arkadaşlar? Şuradaki şunu bırakmıyorum. Bunu sağ şişime alıyorum ve doluyorum. Ters örüyorum. Boşal, dola, ters ör. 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 Pardon, gene kesme kısmına geldik. Tamam. İpimi aşağı aldım. Buradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi yukarı aldım. Ne yapıyorduk? Buradaki bu çift dolama gibi gözüken yerdeki şunu bırakmıyoruz. Elimizle şöyle tutalım. Ve buradakini sağ şişime alıyorum. Doluyorum koyu renkli ipimle ve ters örüyorum. Ve tekrar kısmımızın birinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Geldik tekrar kısmımızın ikinci kısmına. Ters ör, boşal, dola, ters ör, boşal, dola, ters ör, boşal, dola, içinden ters ör. Bakın içinden doladığımız yer, içinden ters ör ve bırak. Buradaki ilmeğimi, yani şu ilmeğimi de normal ters örgü gibi ör. Boşal, dola, ters ör. Devam ediyoruz. Boşal, dola, ters ör. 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 Boşal, dola, içinden ters ör. Ters ilmek çıkart ve bırak.
Buradaki ilmeği de ters ör. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Tekrar kısmımızın ikinci sırasını da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve koyu renkli ipimizin olduğu noktaya geliyoruz. Tekrar kısmımızın son sırasını yapıyoruz. Boşal, düz ör. Boşal, düz ör. Boşal, düz ör dedikten sonra dolama yaptığımız yerdeyiz. Hemen ipimizi yukarıya aldık. Buradaki ilmeğimizi sağa aldık. İpimizi aşağı aldık. Ve içinden düz örüyoruz. Düzü ördük. İpimi yukarı aldım. Buradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi aşağı aldım. Ve bu ilmeğimi ters olarak ama düz olarak ördüm. Boşal, dola düz. Boşal, dola düz. Boşal, dola düz. Sağ kesmelerde kural bu arkadaşlar. Boşal, dola düz. Boşal, dola düz dedikten sonra dolama kısmıma geldim. İpimi yukarı aldım. Buradaki ilmeğimi örmeden alıp ipimi aşağı aldım. Hemen içinden bir düz ilmek çıkartıyorum. İpimi yukarı aldım. Buradaki ilmeğimi örmeden sağ şişe alıp ipimi aşağı aldım. Ve buradaki düzümü ördüm. Boşal, dola, düz ör ve kenar ilmeğimi örmeden al. Bence anlaşılmıştır. Ama ben bir sıra daha size tekrarlayacağım. Ve elinizi alıştırın arkadaşlar. Çünkü yeni uygulayacağımız, yeni yapacağımız modelimizde sağa kes, sola kes, beşli kes sürekli karşımıza gelecek. Şimdi tekrar işlem sıramıza geldik. Kenar ilmeğimi ördüm. Boşaldım, düz ördüm.
Şimdi artık burada kesme yapmayacağım. Kenara geldiğim için ben burayı Selanik olarak devam ediyorum. Düz ör, boşal, düz ör, boşal, düz ör, boşal, düz ör. Yani bu sıra değişmiyor. Boşal, düz ör, boşal, düz ör, boşal, düz ör, boşal, düz ör. Şimdi geldim kesme kısmına. Tekrarlıyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli dinleyin. Bunu aldım. İpim yukarıda. Öndeki iki ilmeği sağa keseceğim için kesiyorum. Ve sağdaki ilmeğimi üzerinden düşürüyorum. Düşürdüm. Bir dolayıyorum. Doladım. Buradaki ilmeğimi örmeden aldım ve düz ördüm. Bakın, çift dolamış gibi oldum. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, düz ör. Evet, bitirdim. Dola kes kısmını bitirdim. Bakın sağ kesmelerimiz de bu şekilde. Daha önce göstermiştim sola kesme. Sağ kesmemiz de bu şekilde devam ediyor. Şimdi koyu renkli ipimin olduğu yere geliyorum. Tekrar kısmı burası. Dediğim gibi tekrar kısmını yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ördüm. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Normal Selanik yapıyoruz artık. Boşal, dola, ters ör. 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 Dolama yaptığım yere kadar bu şekilde gelin. Boşal, dola, ters ör. Evet, geldim. İpimi aşağı aldım. Şuradaki ilmeğimi sağ şişime aldım. İpimi yukarı aldım. Ne yapıyorduk? Şuradakini elimizle tutuyoruz. Bunu sağ şişe alıp doluyoruz ve ters örüyoruz.
Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Ve boşal. Bitti arkadaşlar. Tekrar kısmımızın birinci bölümünü de bu şekilde tamamlamış olduk. <coughs> Şimdi tekrar kısmımızın ikinci sırası. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Boşal, dola, ters ör. Geldim mi doladığım yere? Evet. Boşal, dola, içinden ters ör. Ters örgü al. Şimdi burayı bırak. Bıraktım. Buradaki ilmeğimi de ters örüyorum. Normal ters örüyorum. Boşal, dola, ters ör. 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 Evet. Koyu renkli ipimin olduğu noktaya geliyorum. Tekrar kısmımın son sırasını örüyorum. Evet arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve düz ördüm. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, düz ör. Boşal, dola, düz ör. Geldim dolanmış yerime. İpimi yukarıya aldım. Bir önce ters ördüğüm ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım, ipimi aşağı geçirdim. Şimdi gene içinden bir ilmek çıkart. Düz olarak çıkarttım. İpimi yukarı aldım ve buradaki ipimi de tekrar sağ şişime aldım ve ipimi aşağı geçirdim ve düz ördüm. Aynen bu şekilde boşal, dola, düz ör, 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 boşal, dola, Düz ör ve örmeden al. Tekrar kısmımız bu şekilde tamamlanmış oldu. Ve bizim de çalışmamız bu şekilde tamamdır arkadaşlar. Videonun başına dönerekten bunu elinize alıştırın. Elinize alıştırın ki şalımızı örerken sıkıntı yaşamayın. Şimdi yani deneyen arkadaşlarımdan ricam şalımızın postumuzun altına lütfen denemelerini paylaşsınlar. Ve ben tekrar her videomda tekrarlıyorum arkadaşlar. Lütfen çalışmalarımızı beğeniyorsanız abone olunuz, beğen tuşuna basınız ve öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Yani sizin için çok zor olduğunu zannetmiyorum. Sizden istediğim bu kadar bir şey. Bunu neden istiyorum? Hem benim motivasyonumu arttırmak amaçlı, hem de beğenileri, yorumları, aboneyi gördüğüm zaman gerçekten mutlu oluyorum. Mutlu olduğum için de böyle daha değişik, daha güzel, hoş modeller bulup inanın oturup sizden önce ben çalışıyorum. Bunların şeması yok. Şeması olmadığı için de size bu ön çalışmayı hazırlamak zorunda hissettim. Yapacak olan arkadaşlara, çalışacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Daha sonraki videomu da sağa kes, sola kes ve beşli kes kısmında görüşeceğiz. O çalışmayı da deneyin. Ondan sonra orijinal şalımıza geçeceğiz.